Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile, yepyeni bir seri ile karşınızdayım. Ferdi Kadıoğlu serisine başlıyoruz. Oyuncu kariyerimiz geliyor. Biliyorsunuz şu anda üç tane seri yapıyorum arkadaşlar. Birincisi Fenerbahçe kariyeri, ikincisi Kaleci Ol, üçüncüsü de Sivasspor kariyeri. Yeni başladık Sivas kariyerine, kariyerine de. Eğer izlemediyseniz şuradan i butonundan çıkan videoların oynatma listesine giderek hepsini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir durum mevcut. Ee, kaleci kariyerinde forvet ol sıkıcı oluyor diyenleriniz oldu. Kaleci kariyerini de siz istiyorsunuz diye yapmıştım arkadaşlar. Kaleci kariyeri normalde çekme gibi bir planım yoktu ama yorumlara kaleci kariyeri çek, kaleci kariyeri çek, kaleci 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 çek çek. Gördüğünüz üzere atak gelmiyor kalemize. Gel, gelince de bir iki tane pozisyon geliyor. Heyecanlandırıyor ama onun dışında orta sahada mücadele geçiyor. Biz böyle arkamıza yaslanıyoruz. Maçları izliyoruz. Ondan dolayı dedim bir tane de forvet kariyerimi çeksem falan derken böyle düşünürken Ferdi Kadıoğlu kariyeri yapmak aklıma geldi. Fenerbahçe'de başlıyoruz. E, parlak bir geleceği var yazısı var. Emre Belözoğlu, sadece teşekkür etmek istiyorum. Manşetlere çıkmış Emre Belözoğlu da. Şunu da belirtmek istiyorum ki önceki önceki Sivas ve önceki bunun, yani bir önceki videolarda, iki videoda olsa gerek, e, enerjim düşüktü. Ondan dolayı videolarda böyle e, böyle anlatmışım. Evet arkadaşlar, gole gidiyoruz. Gol oldu, evet. Altay kurtardı, alkışlıyoruz Altay'ı. Evet, Sivas Spor'umuz gole gidiyor. Sivas, evet. <laughs> Böyle resmen uyuklamışım yani. Ama bu videoda daha enerjik şekilde hissediyorum kendimi. Diğer videolarda e, hem uykusuzluk hem yoğun online eğitim görüyoruz biliyorsunuz. Siz de görüyorsunuzdur büyük ihtimalle, okuyan arkadaşlarımız, öğrenci arkadaşlarımız. O online eğitimin yoğunluğu hem de biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Çok kişi bilmiyor. <laughs> Ee, kendi oyunumu yapmaya çalışıyorum. Kendi oyunumu çıkartmak istiyorum. Bilgisayarda korku oyunu yapıyorum. Hem de onunla uğraşıyorum. Çok yoğun bir programım var. Evde kalmak bana hiç yaramadı kısacası. <laughs> Dışarı, dışarıya çıktığım zaman daha çok e, yorulduğumu sanardım ama dışarıya çıktığım dönemden daha fazla yoruluyorum şu anda evdeyken. Ondan dolayı fazla lafı uzatmayalım artık. Ferdi Kadıoğlu kariyerine başlayalım. Oyuncu menüsünde gelişmeler var. Evet, sizin için buradayım. Bir tane temsilcimiz var galiba bizim. Bakıyorum. Evet. Hangi numara istediğimizi belirteceğiz. Hollanda milli takım duyurusu mu? Ben Hollanda milli takımına gitmek istemiyorum. Bir dakika, bunu düzeltebiliyoruz mu? İlkten tercih edilen pozisyon var. Bir dakika. Tercih edilen numara. Şu anda on altı numara. on altı numarayı kalacağız. Tamam, on altı numarayı. Tercih edilen pozisyonlara bakalım. Ofansif orta saha istiyorum. Bir de gizli forvet istiyorum ben. Buralar benim alanım. Zamanı ileri aldık. Bakalım Ferdi Kadıoğlu'yla neler yapacağız hep beraber göreceğiz. FIFA'da ya da P E S'te Fenerbahçe, Fenerbahçe'mizi aldığımızda, Ferdi Kadıoğlu'nu aldığımızda daha doğrusu oyunda heyecanlanıyorduk. Geri, geriliyorduk böyle, lan Ferdi ile gol atsak, Ferdi ile ilerletiyoruz falan filan. Bu arada biz oyuncu Yedek olarak bile seçilmedik mi? Püh. Gerçekten püh. Böyle yeniliriz ama işte. Böyle yeniliriz. Evet. Lige çok kötü başladık. bir sıfır yenilgiyle başladık ve ilk maçta oynatmadı beni. Şu an teknik direktörümüz resmiyette kim P E S'te? Galatasaray yenmiş, Gençler Birliği yenmiş. Hepsini tek tek saymayalım. Başakşehir yenmiş. Başka yenen büyüklerden yok. Beşiktaş'la Trabzon puan kaybetmişler. Bizi oynatın abi. yetmiş yaşındayız. yetmiş yaşındayız mı? yetmiş overall'e sahibiz. Ofansif orta saha oyuncusuyuz. Hollanda vatandaşlığımız. Vatandaşlığımızı değiştirebiliyoruz mu? Türkiye milli takımını aldırabiliyoruz mu? Bilmiyorum. Ee, video bölünmesin diye, enerjimiz kaybolmasın. Şu anda bakmayacağım. Eğer biliyorsunuz yorumlara yazın arkadaşlar. Oyun tarzımız on numara. Yaşımız yirmi. Henüz bir maçta oynamadık bu sezon. Bakalım neler bekliyor bu videoda bizi. İnşallah bu videoda maç yapabiliriz diye yani. Maç yapalım bu videoda bence. Avrupa'da en iyi oyuncu ödül duyurusu var. Bir beş on sene sonra beni göreceksiniz arkadaşlar orada. Ronaldo şu anda alıyor ama bir on sene bekle Ronaldo. Sen emekli olduktan sonra bırak. Yol aç bana, anladın mı? Biraz tanınmak güzel dedi Ronaldo'nun da her videoda klasik yorumu bu da. Biraz tanınmak güzel. Hiç tanınmıyormuş gibi. Başakşehir'le yapacağız ikinci haftada. Fenerbahçe'miz Ferdi Kadıoğlu'nu bugün oynatacak mı? Bugün de yokuz. Yedek olarak da seçilmedik bugün. Yine seçilmedik. Teknik direktöre bakacaktık. iki iki berabere kaldık. Bir puanın sahibi olduk. Galatasaray'la Göztepe ikide iki yapan takımlar arasında yer aldı. Evet, biz oynayacağımız günü bekliyoruz. Merakla bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Yani yedek kulübüsün, kulübesine bile almıyorsunuz beni. Bari satın beni. Transfer sezonunun son gününe girdik bak. Satın beni abi. Satın oynayayım ben, akayım. Bak Kasımpaşa'ya yolla beni. Ne bileyim Göztepe'ye yolla. Yolla beni ya. Yollamadılar. Fenerbahçe'miz bizi oynatacak mı acaba? Biz oynayalım. Üçüncü haftada oynatır mı? Oyuncu menüsüne baktık. Orada ben gördüm oynamadığımızı ama yedek olarak yine seçilmedik. Feyenoord kulübünden teklif var. Ne diyor? Kulübün maaş teklifini ve ayrıca size ne kadar oynatmayı düşündüklerini değerlendirmenizi istiyorum. Biraz düşünüp bana haber verin demiş. Norwich City'den de teklif gelmiş. İşte bu. Kulüpten, sizi kulüpten almak istiyor. Yalnız ben Fenerbahçe'den komple gitmek istemiyorum. Ben yanlış anlaşıldı galiba teklifim. Ee, tut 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 tut. Şimdi ben Fenerbahçe'de kalmak istiyorum ama öyle bir durum da var. Ben Fenerbahçe'de kalacağım. Ama Fenerbahçe beni oynatacak mı işte? O da var. Aa, çok ikileme kaldım. Bu videoya girerken sadece Fenerbahçe aklımdaydı. Transfer olmayı hiç düşünmedim. Demin de öyle saçmaladım ama direkt teklif geldi ya. Ee, Fenerbahçe'mizi iki sıfır yendi Gençler Birliği'ni. Güzel üç puanın sahibi olduk. dört puanı yükseldik böylelikle. sekizinci sıradayız. Lider devam ediyor Galatasaray. Biz hala oynamayı bekliyoruz. Oynatır bizi herhalde ya. Ya oğlum gitmek istemiyorum Fenerbahçe'den de ama ya.
Çok ikilemde kaldım vallahi bak. Bak enerjim boşa gidiyor benim şu anda. Ben on bir maç yapmak istiyorum. İlk on birde başlamak istiyorum ya. Aha. Yedek kulübüsüne, kulübesine, kulübüsüne. <laughs> Yedek kulübüsünde, kulüp, aa, söyleyemiyorum, yedek kulübesine alındık. Zamanı ileri al maça git dedik. Başlama vuruşu dedik ve mücadele başlayacak. Kadromuza bakmadım. Umurumda bile değil. Ben sadece maça girip şov yapmak istiyorum. Tabii top hemen gelirse. Tabii doksanda alır Allah bilir. doksan artı ikide oyuna gireriz. Biz topa değmeden maç biter. O da kesin. Evet. Hangi maça, kimle yaptığımıza bile bakmadan oyuna girdim yalnız. Direkt heyecanlandım. Evet.
Well, hello, good afternoon to uh, one and all.
Kimin stadındayız?
Like you, we are very much ready to go here and looking forward to a game that has been the topic for universal conversation in this part of the world for much of the last few days.
Kasımpaşa'nın stadındayız. Kasımpaşa Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Hızlı hızlı geçiyorum çünkü bizi göstermeyecek nasıl olsa televizyon. Ve mücadeleye başladılar. Hemen ileri aldık. Jorge Fernandez ileri doğru diktiler.
It's dry at the moment, but the forecasters have warned us of impending rain.
Gustavo'nun önünden geçti. Bak ben o hatayı yapmazdım işte. Koita indirdi. Zanka'da kaldı top.
There's no certainty about that, but uh, when it does come, it shouldn't affect the uh, dynamics of a match which has so
Hem de kadromuzu görmüş oluyoruz böylelikle. Luis Gustavo verdi pasını Zayt. Dirar. Hasan Ali kaldırım. Bak Hasan Ali'nin yerine koy, orada da oynarım ben. Hasan Ali içeri doğru şut. Vedat Muriç'le gole çok yaklaştık.
just couldn't turn it in.
Vedat Muriç kariyeri mi yapsaydım diye düşünmeye başladım şu anda.
Well, being able to generate that amount of activity in the box means it's hard not to pick someone out.
Vedat banko oynayacak çünkü. Ama genç oyuncu olmak istedik biz. Genç yetenek devam ki. Yeteneklerimizi ayarlamayı unuttuk. Bir sonraki mücadelede hemen ayarlayalım onları. Tolga ile Arslan mı?
Aziz.
Ya ciddi misin? Şu an teknik direktörümüz kim bizim abi?
Isla.
Tolga ile Tolga Arslan'ın yerinde ben oynamam lazım ya.
And it's got through.
Saçmalık. İçeri doğru orta out'a gitti bu arada.
Massive leap!
Yani büyük saçmalık.
Harmlessly behind. Well, he did get himself into a good position.
Gerçekten sinirleniyorum.
Something for him to cling to.
Koita, Deniz Türüç, Nabil Dirar, Zanka pas yapıyoruz.
Great strength, too strong for his opponent.
Miazais.
Zayt.
Evet, hızlı hızlı oyun akıyor şu anda.
Kasımpaşa seem ready to just bide their time for the moment.
Biz de kenardan yedek kulübesinden oyunu yorumluyoruz.
Patience seems to be the operative word.
üç puanın sahibi olmak istiyoruz. Aytaç Kara geriye döndü. Kasımpaşa defansif oynuyor.
Looking to hit the front line.
Fenerbahçe ileri doğru oynuyor. Bakalım neler olacak. Vedat Muriç pasını aktardı şimdi.
Arslan. And here's Isla.
İsla, Tolgay, İsla.
Isla switches it towards the other side.
Oo, güzel pas Hasan Ali. Hasan Ali bak işte diyorum.
Battles to win it back.
Ben kaptırmazdım abi.
Seems now to be all about width. Well, when you have the personnel to create in wide areas, then they need to see as much of the ball as possible.
İsla, Deniz, Vedat pas geçmedi. Hajradanoviç'te kaldı. Tırpan.
And it's played forward.
Yine Zanka indirdi Serdar Aziz. Biz kenardan böyle çekirdek falan var mı?
Dirar.
Çekirdek çıtlayalım ya.
Luis Gustavo.
Isınmaya yolla bari ya. Isınalım mı? İkinci yarı gireceğiz değil mi banko?
Arslan take it out to the wing.
Girmeliyiz yani.
And he's going to be caught out for that one.
Kaç maçtır yedek bile almıyordum. Bu maç yedek aldın. Bu arada olaylar karıştı.
Well, that looks like a final warning.
Evet.
Still no card.
Hasan Ali'ye yapılan hareket faul dedi hakem. Oo hakem yani. Kendi yedek kulübüsünden kulübesinden içeri doğru gireceğiz, böyle dalacağız hakeme yani.
Cleared away.
İsla, Zanka, ver pası Tolga Arslan bak ne yapıyor ya. To Zanka, İsla içeri doğru orta, Vedat vuramadı.
Isla.
İndirilen top uzaklaştırdılar.
Danger averted for now.
Koita. Serdar Aziz yer onu.
Arslan really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
Koita yiyemedik lan. Koita. Koita. Serdar Aziz aldı. Luis Gustavo.
Hasan Ali ilk yarı bitsin de ikinci yarı girsin de artık on birde oynayalım da artık maça başlayalım da artık diyoruz yani.
Kaldirim. And it's Dirar.
De artık.
Kaldirim.
<laughs> Delirdik.
A really good feat.
Vallahi delirdik. Temiz delirdik hem de bu karantina günlerinde. Oo Tolgay bak şaşırttın beni ha. Vallahi ben vurmazdım orada. Ben asist yapmaya çalışırdım ki gözüne gireyim teknik direktörün.
Good challenge, he just stood firm.
Koita Zank'ı çok güzel indirdi.
He wasn't very far from making something happen by himself.
Şimdi Vedat Muriç.
Lovely to see.
İlerletemedik. Koita. Koita temiz sıyrıldı. Nabil Dirar.
Out to the left it goes.
İçeri doğru orta.
Delivers across.
Dirar. Hasan Ali. Hasan Ali koş. Alo. Yedek kulübesinden bağırıyorum da.
Good run down the left-hand side.
Hasan abi diye bağıracağım. Pardon yanlış oldu.
Sykes.
Hasan abi koş. Bu arada kaleci de kaldı.
Towering header. No, he couldn't get the direction he needed. How one will play.
Lan yedek kulübesine ilk defa seçildik.
And the half-time whistle goes.
Vallahi
So both sides have drawn blanks.
Kasımpaşa hiçbir şey yapamadı.
Score time.
İkinci yarıya beni alır mı? İkinci yarı başlangıcında alır mı beni?
Fenerbahce.
Aldı vallahi aldı ve mücadele başladı ama.
We are up to Through, obviously, the chances will come, provided they can keep producing good spells.
Ver pas istiyorum ben, ver. Pas isteme tuşu hangisiydi lan? Oğlum ben oyuncu kariyerlerini karıştırıyorum ya. Şimdi Hasan Ali sağ kanattan geliyor. Sol kanattan geliyor. Biz sağ kanattan gidiyoruz. Ferdi'nin presi var. Ferdi dışarı çıkardık.
Kicked off, brilliant goals.
Bak dışarıdayız.
The score nil.
İçeri doğru orta. Vedat yükselemedi.
The game has already resumed here.
Quaresma. Quaresma Ferdi prese geldi. Ferdi baskı yapalım.
Fenerbahce clearly the better side.
Sarlıca. İleri doğru dikti.
Yeah, I know the score
Ayağımıza top gelsin Allah rızası için.
They go about their game in the as the opening forty-five minutes, things really should improve.
İsla ver oğlum. Abicim Ferdi pas. Ay pres tuşuna basarken yanlışlıkla oldu. Ko- Vallahi teknik direktörcüm bilerek yapmadım ya. Koita. Hajradinovic. Gustavo alır onu.
He's making
Alamadık. İki kişi topu alamadık. Şut. Altay Bayındır. Beni görün ama.
Barkley, his reflexes were sharp.
Beni görün ama. Hasan Ali'nin kanatından oynuyorsunuz hep.
Here it comes.
İlla sol kanat mı olsaydık? Ferdi offside'e düştü. İçeri doğru orta. Vedat'ın şutu. Out. Bir ayağıma top gelsin.
No, Pasha dealt with situations better by
Demin yanlışlıkla prese basarken kaybettim. Lütfen ya. Tolga Arslan çıktı. Emre Belözoğlu oyuna girdi. Fenerbahçe'mizde Koita. Kafayla indirdi Nabil Dirar.
Kaldirim. Luis Gustavo.
Şimdi Emre Belözoğlu pas bekledik. Aldık topu. Vallahi aldık. Top bizde.
Nothing to report here goals-wise.
İnanamıyorum. Oo hakem sert hareket ya. Ya oğlum ikinci, ikinci kez top kaybettik. İnanamıyorum. Aytaç.
Perez is onto it and can
Quaresma. Quaresma içeri doğru girmemiz lazım. Uzaklaştırdık. Ferdi.
defending of the desperate variety.
Ay Gustavo'nun yap, yapmam dediğini ben yaptım.
Just brushed off the ball there.
Faul yapıldığını belirtti hakem. Ulan çok kötü başladık be.
Whistle's gone, so foul.
Çok kötü başladık harbiden. Quaresma kullanacak şimdi serbest vuruşu. Kötü başlangıca son vermemiz lazım. Quaresma içeri doğru orta. Kafa vuruşu direkt. Kalecimi göremedik.
He's there to away.
İleri doğru atıldı şimdi top taç atışı. Neyse daha altmış birinci dakikada daha top gelir bana diye düşünüyorum. Hajradinovic. Aytaç. Pres yaptık. Ferdi topun sahibi oldu. Ferdi verdi pasını. Ama nereye?
Oh, he's not going to get that.
Alışamadım şu anda nedense. İçeri doğru orta. Altay rahat alır derken bende kaldı. Ferdi Kadıoğlu. Sakin ol Ferdi. Verdi pasını şimdi İsle'ye doğru. Çok güzel bir pas. Ben abartacağım böyle tabii her pasımı. Emre kaçtığımı gördün ama bana niye oynamadın?
The other flank.
Hasan Ali Kaldırım.
Calvillo.
Hasan Ali.
Not long left, and still we await the breakthrough.
Dirar. Nabil Dirar. İçeri doğru pasını çıkardı ama kalecide kaldı.
And that'll go straight through to the keeper.
Aha. Baskı yapalım. Aytaç. Sadiku. Yolla hemen bana pası. Yollayın abi bana pası. Emre.
Jurgensen.
Zanka. Bak kaçtığımı gördün. Hiç kimse bana yollamıyor ya. Hajradanović'in şutu Altay Bayındır mükemmel kurtarış. Taç atışı.
Oh, that's a fine save! Well, as skillful as the keeper, I think received an A plus grade.
İki kez top geldi. İkisinde de hata yaptık. İnanılmaz ya. Yok. Üç kez top geldi aynen. İkisinde de hata yaptık değil mi? Yusuf.
So who's he picking out?
Yusuf. Geldi Quaresma. Şut Altay. Hemen başlat. Hemen başlat. Bana yolla hemen. İsla. Ferdi'yi gör. Ferdi beni gör. Beni gör. Güzel. Ferdi Kadıoğlu.
Hello.
Koştuğumu gördün.
Good level of intensity at this stage.
Ferdi. Ferdi Kadıoğlu.
They're calling for resources.
Ferdi'nin pası Vedat Muriç'e biraz aşırtma yollayayım dedim. Vedat yetişemedi.
Gianni.
Benim suçum değil. Vedat kendi kalıbını koyacaksın oraya abi ya. Vallahi ya.
Here comes the corner.
Korneri kazandırdım en azından. Şimdi kim kullanıyor? Korneri Hasan Ali kullanıyor. Hasan Ali içeri doğru kullandı. Kafa vuruşu Zanka'dan gelmedi. Tırpan şimdi uzaklaştırmaya çalışıyor.
Tries to get it clear.
Hasan Ali Kaldırım ver bana. Ver bana. Hiç bekleme, bekleme yapma ticari.
Blue.
Çok güzel. Max Kruse. Emre. Emre sıyrıldı. Emre araya doğru. Ferdi. Ferdi girdi. Ferdi Kadıoğlu gol. Ferdi Kadıoğlu. bir sıfır öne geçirdik. İlk maçımızda gol atıyoruz ve böyle seviniyoruz. <laughs> Bu kadar.
Been up to where the
Ferdi Kadıoğlu'nun attığı gol bir sıfır öne geçirdi bizi. Henüz seksen ikinci henüz diyorum. seksen ikinci dakikada golü tekrar tekrar izleyeceğiz. Emre araya doğru çok güzel bir pas. Ferdi Kadıoğlu direkten girmiş o da. Ters ayağına vuracaktım aslında. Evet, ters açıdan ekranlara geliyor. Mükemmel pas e, kaptanımızdan Ferdi Kadıoğlu kaleye baktı sonrasına. Sağ ayağıyla vurdu. Direkten içeri gol oldu. bir sıfır öne geçtik böylelikle. Ferdi Kadıoğlu'nun attığı gol öne geçirdi seksen ikinci dakikada ya.
A one nil lead established.
Ya böyle abi.
Oh, it was a long time coming, but I think it's they've applied themselves extremely well.
Yolla şimdi yine bana. Vedat. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi bekletti Ferdi. Çıkardı dışarı İsla. İsla verdi pasını geriye, faul yapıldığını belirtti hakem.
Free kick.
Çok mutluyum şu anda var ya. Kariyerinde bunalıyordum abi. İleri çıkıyordum. Millet bana diyordu niye ileri çıkıyorsun?
Here's Gustavo.
Gustavo. Nabil Dirar.
Dirar.
Into the last five minutes.
Pas bekliyoruz biz de. Dirar. Şimdi Max Kruse araya doğru kaçtık. Yine offside'deyim, verme.
Up there the clock.
Ver pasını. Ver pasını Ferdi.
Here it is now, surely!
Ferdi döndü. Ferdi vuramadı. Vuramadık, vuramadık, vuramadık. Ferdi'ye çarpan top. Kalecide kaldı.
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
bir sıfır üstünlüğümüz var. Bizim sayemizde, benim sayemde attığımız gol var. O nasıl bir cümleydi? Benim sayem, bizim sayemizde attığımız gol var gibi bir cümle kurdum.
Good challenge, he just scooped it off.
Ferdi. Direkt pas Vedat. Kaptırdı Vedat. Ferdi Kadıoğlu koşuyor bu arada. Uzaklaştırdılar. Evet.
Added on will be two minutes.
Bu maç bizim maçımız. Bu maç bizim maçımız. Derken aman.
Oh, that is asking for trouble.
Quaresma. Aytaç Kara. Biz yetişmeye çalışıyoruz ama Quaresma bitir hakem.
Sprayed out wide.
Bitti.
And the referee brings it to a close.
Ferdi Kadıoğlu'nun attığı gol. Bizim attığımız golle bir sıfır yendik mücadele.
Fenerbahce lead by the only goal.
üç puan sahibi olduk ve artık yani bize yer ver yani bak.
Result no question the most important thing, however it came.
Bize yer ver.
Final score.
Ay kaç oran aldığımıza bakmadık. Neyse şimdi gösterecek zaten. Tek maça çıktık. üç puanın sahibi olduk. dördüncü sıraya yükseldik sayemde. Ee, dörtte dört yapan bir Göztepe var. Evet, yedi nokta beşlik bir oran almışız ilk maçımızdan. O da gol attığımız için. Gayet güzel. Gayet güzel. Potansiyel gelişimini gö- görebilirdik ama gayet güzel olsun. Bakalım sonraki maçımız Alanya ile bir Kadıköy'ü göster bana. Gözünü sevdiğim, gözünün yağını seveyim. Ne diyor? Bugünkü maçlarıyla kulübesinde. Güzel. Bugünkü maçlarıyla kulübesinde, kulübesinde yer, kulübe, kulübü diyorum sürekli ya.
You.
Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksinde güzel bir ambiyans var.
Impressively well. The sun is out and football in a special place of this most idyllic fixture ahead of us, which we've all been looking forward to so very, very long, and it means so very, very much.
Oyuncular taraftarı selamlıyor böylelikle. Ve mücadele başlayacak artık, taraftarların sesleri bizlere kadar geliyor ama bu analitik videosu olmadığı için tabii böyle sesler koymayacağım.
The scene could not be more beautiful.
Ee, taraftar sesleri koymayacağım. İstiyorsanız koyarım bir sonraki videolarda.
The pitch looks terrific.
Evet.
The players are ready to get and we cannot wait for the contest to arrive.
Deniz Türüç ekranlarda. İlk on bir göremediğimiz için yine başladı mücadele.
Şükrü Saracoğlu Stadium really does come to life spectacularly every time Fenerbahce play here, and this is no exception.
Evet, böyle izleyelim biraz maç verisinden. Yok ya. Böyle daha iyi. Emre Belözoğlu verdi pasını Mehmet Ekici'ye. Zayt. Mehmet.
As you can see, we've already started here.
Emre. Mevlüt. Zayt şut. Bir nişan. Bu arada Kaptan Emre ile gayet iyi anlaştık biz.
Goal.
Hani beraber oynarsak daha iyi olur yani.
They occasion, all that went wrong may come right.
Anlatabiliyor muyum?
Chance to locate someone up front.
Falette uzaklaştırdı. Biz her maça farklı kadroyla çıkıyoruz bu arada. Mevlüt forvette bugün yer alıyor. Ulan sanki lig maçı değil, hazırlık maçı oynuyoruz. Ensakala.
Dirar with the clearance.
Mehmet Ekici mesela bugün ilk on birde yer alan oyuncu.
Alanyaspor are playing very deep here.
Tolga Arslan.
They seem happy to let their opponents have the ball.
İsla.
They're not bothered. The narrow, really important.
Dirar. Zayt. Araya doğru oynadık ama olmadı. Tabii ben söyleyene kadar hızlı atak geliştiği için
Ekici towards the centre.
içeri doğru orta Mevlüt. Nasıl vuramadık ona ya?
Too much on it and out of play.
Out. Nabil Dirar otuz bir metre top sürmüş. Mehmet Ekici on dokuz metre. Emre Belözoğlu'yu da on dört metre top sürmüş olarak gösterdi demin.
And it's played forward. Neither side Yet able to find the net.
Mustafa Pektemek. Geçen maçta gol attığımız için rahatım tabii.
To go off his man.
Ya beni anladı, beni gördüler.
Well, I'm not quite sure he needed to overplay quite as much as he did there.
Bak yedek başlamaya başladık. Yakında ilk on bir başlarız. Bu maçta da öyle gol atarsak var ya üf.
A couple of his teammates were very annoyed.
Üstümüze yok. Tabii ilk başta heyecanlandık böyle. İlk kez bu sezon ilk kez topla buluştuk böyle. Dedik ulan taraftarın önüne çıkıyoruz falan dedik.
Throw.
İki tane pas kaybı yaptık ama golü de böyle atarlar yani. Güzel gol attık ama güzel.
Nicely controlled.
Miyazaki olmadı. Mustafa Pektemek, Tolga Eli Arslan, Mevlüt Erdinç, ilerletemedi Ceyhun Gülselam.
Finds himself eased off the ball.
Şimdi otuz ikinci dakikaya doğru giriyoruz. Siopis, Ensakalat, Zevellas, Salih Uçan, Zayt, İsla, Deniz, İsla, Mehmet Ekici şimdi.
Forward it goes. Isla. Ekici.
Nabil Dirar, Mehmet Ekici.
Oh, that's nice.
Ya beni beklemeyin gol atmak için.
Can he deliver?
Atın golünüzü ya.
Ekici crosses.
Vallahi ben gol atmayacağım bugün ya falan <laughs> diyormuşum böyle rahatlığa bak. Bugün gol atmıyorum ben ya.
Uh, looks a foul.
Gol atıyorsanız atın.
Referee's given it.
<laughs> Oynayıp oynamayacağımız bile belli değil ama. İlk yarı bitti sonunda. İkinci yarıya bakalım alacak mı bizi?
So neither team has broken through.
Merakla bekliyoruz ilk yarıda. Geçen maçtaki Fenerbahçe nerede ya? İlk yarıda bir şut çekmişiz.
Try.
Hem de Kadıköy'de.
Interesting game up to now.
İkinci yarı beni alıyor mu alıyor mu? Aldı. Vallahi aldı, mücadelede başladı.
Compared with your game.
Haydi bakalım Ferdi Kadıoğlu'muz.
Not spectacular, but solid, and that solidity could yet be the foundation for them to, to go on and win.
Haydi. Ben biraz tabii ileri çıkıyorum hemen. Efecan Karaca. Ha, ben ofansif orta sahayım tabii.
So they head in no further forward.
Efecan.
Here, nil nil.
Geçen maç ben ofansif orta saha oynamadım ki.
So we're just settling back into this second half.
Kanat oynamadım mı geçen maç ben ya? Beyin, beyin yandı şu anda bende.
Fenerbahce feel really happy with the start.
Ensakala.
The scoreline doesn't back it up, but they've played with urgency, purpose.
Ensakala. İçeri doğru girdi. Şimdi Efecan, Salih Uçan kaleye baktı.
They can't afford to lose patience in the second half.
Aldık topu.
Persevere.
Ferdi Kadıoğlu. Ferdi verdi pasını. Emre.
They've got it back as soon as they gave it away.
Mevlüt. Niye bana yollamadın ki?
Gets it out to the wing. He's made sure that that won't get through.
Allah'ım ya. Mevlüt Cix adamsın yemin ederim ha.
Alanyaspor quick to defend their meal.
Kral. Kaleci Altay Bayındır'da kalır büyük ihtimalle. O bırak san kaleciye güzel olurdu yani. Tehlikeye hiç gerek yok Falette. Şimdi Ferdi çok güzel çıkardık. Kim o? Emre mi o? Emre galiba. Çok güzel pas Mehmet Ekici'ye doğru. Mehmet indirdi topu. Boşa kaçıyoruz. Bak boştayız. Dirar. Boşa kaçmıştım Dirar. Dirar.
And it's Dirar.
Mehmet.
Ekici.
Mehmet Ekici içeri doğru orta. Kafa vuruşu gelmedi bizden.
Oh, smart save.
Şimdi İsla. Tekrar kaçtım içeri doğru orta. Ferdi Kadıoğlu şut. Gol gol.
This could fall anywhere.
Offside diyecektim. Korner diyecektim. Her şey bir anda geldi ağzıma. Çok ama çok net bir pozisyon kaçırdık. Dilim birbirine dolandı. Ferdi Kadıoğlu. Kalecinin üstüne gitti, üstüne. Yani harikalar yaratıyoruz bence mücadelede ya.
Ah, now some we are going to see a change.
Korneri kullanacak şimdi Emre. Pas olarak kullandılar. Emre.
A chance to play it in.
Dirar.
Nabil Dirar. Ya orada bana pas mı verilir ya?
Chance to gets
Orada bana pas veriyor adam. Juan Fran. Fernandez.
Alanyaspor keep the ball, but can't do anything meaningful with it.
Salih Uçan indirdi yer Mustafa Pektemek. Orada galiba benim olmam lazımdı.
He scored!
Evet. Gol yedik.
They'll kick themselves if that doesn't turn out to be the clincher. What a time to score.
Mustafa Pektemek attı. bir sıfır öne geçti. Alanyaspor'a karşı her seride de diyorum biz şanssızlığımız var.
And that is about as cool as they come. He picked his spot expertly.
Bak maçı ben oynamıyorum. Sadece Ferdi Kadıoğlu'nu ben canlandırıyorum ama yani şanssızlığımız var Alanya karşı.
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out. Never mind him. There was real venom in the strike and, and clear composure place.
Golü tekrar izlemeye gerek yok. Mevlüt Erdinç çıktı. Vedat Muriç girdi. Yani bu maçta niye Mevlüt alırsın ki ya?
Fenerbahce making another change here.
Maç tekrardan başladı. yetmiş dördüncü dakikada bir sıfır geri, geriye düştük.
Alanyaspor themselves into the lead.
Ferdi.
Well, we certainly had to wait for it, Peter. Now a difficult decision.
Pası Nabil Dirar.
Is it stick or twist?
Güzel bir pas çıkardık ama Dirar çok kötü bir pas çıkardı. Tabi gol yiyince bizim de moralimiz bozuluyor.
Fenerbahce are definitely not going down without a scrap.
Bu takımda yenmek için çıkıyoruz sahaya.
Their attitude just can't be faulted.
Mustafa Pektemek.
Risks in every situation now.
Haydi son dakikalarda gol atarız biz. Haydi seviyoruz son dakikaları.
Aziz plays it forward.
Bizde top. Ferdi Kadıoğlu'nun pası çok güzel pasa değil mi ama?
Going long. This
Haydi Deniz abim. Haydi.
busier.
Çok güzel pas Vedat Muriç'e doğru. Vedat gol! Vedat Muriç. Gol sevincine biz de katılalım. Gol sevincine biz de katılalım. Aa, mükemmel bir gol gelmedi mi? Of! Mükemmel bir goldü. Bak geldik sevince geldik. Ferdi Kadıoğlu.
Great
Bu pas Ferdi Kadıoğlu'na, bu gol Ferdi Kadıoğlu'na yazar. Şu pasın güzelliğine bakar mısın? Tabi Deniz abim de mükemmel pas Vedat abime. Offside yok. Vedat Muriç bir bir beraberliği yakalattı. Son dakikaları seviyoruz dedik mi? Dedik. Mükemmel bir gol geldi gerçekten seksen dokuzuncu dakikada.
there, almost no time remaining.
Ensakala. Efecan, Ensakala doksanıncı dakikadayız artık. Efecan iki dakika verildi.
We are overtime.
iki dakikada bir gol daha atar mıyız alırsak? Atarız bence ama bizde kalmadı top. Juan Fran. Pres yapıyoruz. Musa. Salih aman aman atamıyorsak yemeyelim de topu aldık ve maç bitti. Olsun, bir puanı kurtardık takım olarak. Tabii bireysel performansıma bakacağım ben.
Chock full of moments.
Kaç oran almışımdır? yedi almışımdır bence.
Either way, the shows in the end sharing
Bakıyoruz. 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 Ben neredeyim? Ben neredeyim? Ben neredeyim? Aşağı indik.
back on the game then.
altı oran mı?
Well, neither side
Abi ben güzel işler yaptım ama.
team like is
Ferdi Kadıoğlu bir şut çekmişim, biri isabetli. O da ne şuttu ama ha, şey ne pozisyondu yani. üç pas, üçü isabetli. Top gelmedi ki ayağıma. kırk beş dakika oynadım.
Good day to
yedi kez topla buluşmuşum. Güzel. Ama son gol bana yazar bence yani. altı oran da yani son gol bana yazması lazım. bir puanın sahibi olduk. sekiz puanı yükseldik böylelikle.
altı nokta sekiz orana düştü ortalamamız. iki maç bir gol ile oynuyoruz. Aslında çok da güzel pas çıkarmıştık. Keşke onları da değerlendirse pes iki bin yirmicik. Yeni Malatya maçımız var. Yeni Malatya altıncı haftada bakalım neler olacak. Bu maçta oynuyor muyuz? İlk on birde başlayacak ama hazır mı diyor tabii ilk on bir. Niye başlayamaz mıyım yani? Bu nasıl bir haber yani? Oyuncu menüsüne bir gidelim. Gidelim. Ofansif orta saha olarak maça başlıyorsunuz dedi ama bu video da bu videoda değil. Yani üzgünüm maalesef. Bir sonraki videoda olacak. Çünkü altıncı haftayı geride bıraktık. yedinci haftaya geçtik. Ee, Ziraat Türkiye Kupası maçları var. Bu videodan bu kadarlık arkadaşlar. <laughs> Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, videoların devamını istiyorsanız da likelayın. Abone olduktan sonra direkt like basın. Hemen yakınlar zaten. Sıkıntı olmaz <laughs> sizin açınızdan. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Güzel video oldu ya. Sevdim ben bu videoyu. Bu video serisi daha sık gelecek büyük ihtimalle. Ne öyle.